Herkese merhaba. Bu videoda sarımsağın ilginç bir etkisiyle karşınızdayım. Klorheksidine acaba rakip olabilir mi, olamaz mı? Journal of Herbal Medicine'da yayınlanan bu makalede klorheksidinle ağzımızın antiseptik ihtiyacını karşıladığımız bazı hastalıklara karşı klorheksidini değil de, yani klorheksidin ağız gargarasını kullanmak yerine acaba sarımsağı kullansak ne derece etkili olur? Bunu konuşacağız. Öncelikle klorheksidin nedir? Klorheksidin bir antiseptiktir. Az önce bahsettiğim üzere gram pozitifler ve gram negatif bakterilere karşı geniş spektrumlu aktivitesi var. Hücre membranlarına bağlanıyor bakterilerin ve membran geçirgenliğini bozuyor. Protein denatürasyonu ve lizis yoluyla da mikroorganizmayı doğrudan öldürebiliyor. Klinik olarak asıl bizim önemsediğimiz, yani sarımsakla karşılaştığımız kısım diş plağı ve gingivitis, gingivanın yani diş etinin iltihaplanmasıyla birlikte seyreden hastalıklarda ve diş plağında bunları önleme ve tedavide altın standart olarak kullanmada acaba sarımsakla yarışabilir mi? Klorheksidin dediğimiz antiseptik yerine biz dünyada yaygın olarak kullanılan ve gerçekten kullanımının da bu e, olumlu etkileri sebebiyle arttığını gördüğümüz sarımsağı klorheksidin yerine kullanabilir miyiz acaba diye yapılan bir çalışma. iki bin yirmi beşte yayınlanmış yeni tazecik bir makalemiz var karşımızda. Hemen bunu özetleyelim. Kısa ve özel bir makale. Daha yüksek konsantrasyonda sarımsak özütü içeren ağız gargaralarının klinik olarak klorheksidinle karşılaştırılabilir antimikrobiyal etkinlik gösterdiğini raporlamışlar ve bazı çalışmalarda sarımsak özütü bakteriyel sayıda anlamlı azalma sağlıyor. Başka çalışmalarda da klorheksidin daha önde, yani daha güçlü plak azaltımı ve pH koruması gösteriliyor. Yani aslında sarımsağın biraz da bakteriyel sayıda ağız bakterisinin e, azalmasında daha anlamlı olduğunu gö- görürken klorheksidini biraz daha plak azaltımında ve ağız pH'ini korumada daha etkili olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki sarımsak ağız gargaları genellikle doğal ve daha az kimyasal içerikli alternatif olarak çok rahat bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Ee, bir sunuluyor, yani böyle bir alternatif olarak çok net bir şekilde sunuluyor ama yanma hissi ve hoş olmayan tat koku gibi <laughs> tabii ki rahatsızlıklar oluşabilir. Sosyal olarak kendimizi izole etmemiz gereken durumlar karşımıza çıkabilir. Bu nedenle kullanımı aslında sarımsağın sıkıntılı olabilir. E bunlar klorheksidine kıyasla tabii farklı tolerans e, profili yaratıyor diyebilirim. Yine klorheksidin halen klinikte altın standart olarak kabul edilirken sarımsak özütünün kullanım süresi, konsantrasyonu ve uygulama protokolleri daha yeni yeni e, denen, deneniyor ve bu etkinlik tabii ki de değişebiliyor. Ve çalışmalar arasında Bir standartize yok. Yani şimdilik sadece e, işte sarımsağın bir e, denemede, çalışmada kullanıldığını ve bazı e, proteinleri proteinlerden çok daha e, sık gördüğümüz bakterileri aslında ağızda e, çok rahat bir şekilde yıktığını görebiliyoruz. Fakat bunun tam bir standartize edilmiş durumu henüz e, ortada yok. Sadece böyle bir etkiden, böyle bir faydadan bahsediliyor. Yine güncel sistematik değerlendirmeye bakarsak sarımsak özütünün antimikrobiyal etki gösteren bir doğal ajan olarak ortaya çıkması ve belli koşullarda klorheksidine benzer sonuçlar verebilmesi sarımsağı zaten bizim klorheksidine karşı bir rakip olarak, bir alternatif olarak görmemizi sağlıyor. Fakat mevcut kanıtlar çok sınırlı. Dediğim gibi bundan bahsettim. Bu nedenle daha fazla, daha büyük ölçekli ve standartize edilmiş klinik çalışmalar aslında gerekiyor. Ee, sarımsakların etkin bileşenlerinden alisinden bahsetmiştim. Bu alisinin antimikrobiyal aktivitesi oral mikroflorayı çok rahat bir şekilde baskılayabiliyor. Ancak klorheksidinle kıyaslandığında etkinlik profili ve tolerans farklılıkları klinik kararlarda e, çok net bir şekilde göz önünde tutulması gereken durumlardan. Ve sarımsağın e, doğal bileşimi olan alisinden bahsediyorduk. Bu güçlü antibakteriyel, antifungal ve antiviral etkileri de var aslında. Onu e, öne geçiren sarımsağı klorheksidinden öne geçiren bazı durumlarda onu reçetesiz olarak sunabilecek umut vaat eden bir bitkisel alternatif haline getiriyor. Yani televizyonlarda sürekli bahsediyorlar. Acaba bitkisel ilaçlar alternatif olabilir mi? Yani mesela sarımsak ufak bir alternatif haline gelebilir. İncelemede yine sarımsağın kullanım sonrası uzun süreli antimikrobiyal aktivite sunabileceğini de yine stomatit veya ağız kokusu gibi potansiyel olarak fayda sağlayabileceği bazı hastalıklarda gerçekten klorheksidinden öne çıkabileceği rahat bir şekilde belirtiliyor ve küresel sarımsak tüketimi, mesela bunda da bahsetmiştim, çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. iki bin yirmi dört yılında otuz milyon tona ulaşarak yani kültürel ve ekonomik öneminin sarımsağın altını çizdiğini de söyleyebiliriz. otuz milyon ton. Ancak sarımsaklı ağız yıkamaları tabii ki e, tamamen avantajlı olmuyor. Genellikle klorheksidinle karşılaştırıldığında yanma hissi ve kalıcı koku gibi, kötü koku gibi e, rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Yine sentetik seçeneklerden daha hafif yan etkileri göstermesine rağmen bazı e, duysal sorunları da yaygın olarak E, dediğimiz gibi koku yayması gibi, e, yanma hissi gibi bunlar da kalıcı olarak klorheksidinden kullanımını e, öne çıkarmıyor sarımsağın. Ama yine yöntemleri standartlaştırarak, çok net bazı sınırlar koyarak yapılan yeni çalışmaların diş pratiğindeki rolünü onaylamak için daha uzun vadeli denemelerin yapılması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu makalede çok ilginç bir konuyu sizlerle birlikte ele aldık. Acaba örneğin e, diş cerrahileri sonrasında ağızın tekrardan kendi florasını toparlaması için ve bakterilerden uzaklaştırmak için klorheksidin yerine sarımsak kullanılabilir mi diye düşünülmüş ve yazılmış bu makalede sarımsağın da yine belli bir sürede antiseptik etki yaptığını fakat yan etkileri sebebiyle ve çalışmanın tam olarak standartize edilememesi nedeniyle daha büyük, daha iyi çalışmaların yapılması belki gerçek olarak tam olarak sarımsağı elbette bizi dünyada çok fazla kullanılmasıyla birlikte bitkisel bir alternatif olarak öne çıkartsa da ciddi anlamda yan etkileri var. Bu yan etkileri tam olarak sarımsağı kullanarak değil de belki sarımsak özütlerini yeni antiseptiklerin içerisine dahil ederek etkileri daha kalitelileştirme ve daha uzun süreli hale getirme düşünülebilir. E, bu makalede bu şekildeydi. Yine bitkisel olarak e, alternatif tedavilerde kullanılan merak ettiğiniz e, şeyler varsa, gıdalar varsa onları da aşağıda belirtirseniz böyle bir e, güzel olur aslında. Bizim bir bilimsel konuşma, sohbet etme ortamımız oluşur. Bu burayı, bu kanalı bunun için aslında e, kurdum. Sizler de yardımcı olursanız sorularınızla, merak ettiğiniz şeylerle birlikte aşağıya destek olabilirsiniz. E, çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Faydalı olduysam ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, bilimle kalın.